Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sıra sıvı basıncında, sıvı maddelerin uyguladığı basınçta. Burada da nelere dikkat edeceğiz? Önce ondan bahsedelim. Mesela bir tane kap düşün, düşünün. Bu kabın içerisinde ne var? İçerisinde sıvı var. Tamam mı? Şimdi bu sıvı maddenin bir yoğunluğu vardır. Yoğunluk D ile gösterilir. Bir de bu maddenin neyi var? Bir de bu maddenin derinliği var. Yani yüksekliği vardır bu maddenin. Yükseklik. Bu sıvının yüksekliği vardır. Bu da H ile gösterilir. Ee, sıvı basıncını ölçerken de P sıvı diyorsunuz. Yani sıvı basıncının e, ölçümü yapılırken yükseklik ile buradaki yoğunluğu ne yapıyorsunuz? Çarpıyorsunuz. Yani P sıvı eşittir H çarpı D şeklinde bulunacak. Buradaki H dediğimiz şey neydi? H dediğimiz şey yüksekliktir. Buradaki D dediğimiz şey ise bu da yoğunluktur. Yoğunluk yani e, diğeri de nedir? Öz kütledir. Her maddenin kendine göre bir öz kütlesi vardır. Öz kütleleri sizin ezberlemenize gerek yok. Zaten adam soruyu sorarken size verecektir. Şimdi dikkat ediyorsunuz, yükseklik derken şunu demek istiyorum. Mesela bir tane kap düşünün. Şuraya kadar neyi var? Sıvı yüksekliği var. Ee, bir de bu noktada da ne var? Bu noktada da bir K maddesi koymuşlar, noktası. Buraya da bir L noktası koymuşlar. Biz yükseklikten bahsederken bakacağımız şey şu. Verilen noktanın yukarısındaki yüksekliğe bakacağız. Burada mesela e, diyelim ki üç H'lık bir bölüm varken şunun yukarısına baktığımızda bunun üstünde mesela iki H'lık bir bölüm var. Su miktarı var. Su miktarı şu kadar. Bunun da su miktarı tamamen. Bu durumda ne diyorsunuz o zaman? K'nın basıncı büyüktür L'nin basıncından. Bunu zaten birazdan açacağım. Bu birincisi. Dikkat etmemiz gereken şey budur. Tamam mı? Peki sıvı basıncı nedir? Sıvı basıncı şudur arkadaşlar. Sıvılar konulduğu kabın şeklini alır ve sıvının her tarafına ne yapacaktır? Dik bir şekilde kuvvet uygulayacaktır. Bu şekilde kuvvet uygular. İşte burada uyguladığı kuvvete, buradaki her bir bölmede uyguladığı kuvvete ne denecektir? Sıvı basıncı denecektir. O yüzden bize verilen noktadan düşüneceğiz. Mesela buraya ne yapmış? Basınç uygulanmış. Ne kadar üstünde sıvı var? Ona bakıyoruz. Bir de şuraya basınç uygulanmış. Ne kadar üstünde sıvı var? Ona bakıyoruz. Yani bakmamız gereken şey nedir? P eşittir H çarpı D şeklinde bakacağız. Tamam mı? Şimdi şuraya bakıyoruz. Sol taraftakine bakıyorum.
Aynı e, miktarda sıvı var. bir buçuk litre, bir buçuk litre. Ama koyulan noktalara bak. A noktasının üstünde iki H'lık bir bölüm var. B noktasının üstünde H'lık bir bölüm var. Yani şu bölümden bahsediyor. Bununki de şu bölümden bahsediyor. Baktığımızda dikkat edin. Sıvı altı santim kadar uçmuş. Bunda da sıvı üç santim kadar uçmuş. Ne olmuş? Azalmış değil mi? Buradan buraya kadar azalmış. Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi basıncın azalmasıdır. Basıncın azalması. Dikkat et. H seviyesi ne oldu? Azaldı değil mi? H seviyesi iki H'tan nereye düştü? H'a düştü. H seviyesi azaldı. Basınç da azaldı. O zaman ne diyorsunuz? Yükseklik ile yükseklik ile basınç doğru orantılıdır. Bunu bilmemiz gerekiyor. Doğru orantılıdır. Yani H seviyesi, yükseklik derken sıvı yüksekliği, bunu da dikkat ediyorsunuz tabii ki. H seviyesi artarsa basınç ne olur? Artar. H seviyesi azalırsa basınç ne olur? Azalır. Bunu formülden zaten rahat rahat çıkabilir, çıkarabilirsiniz. P eşittir ne yapıyoruz? H çarpı T şeklinde düşünüyoruz. Bak dikkat et. İki madde aynı sıvı. Yani aynı sıvı olduğu için demek ki yoğunlukları birbirine eşit. Bunu o zaman ne yapıyorsun? Görmezden geliyorsun. Bu D'yi görmüyorsun. O zaman ne oluyor? P eşittir ne olacaktır? H olacaktır. Bu durumda ikisi birbirine eşit olduğuna göre o zaman H seviyesi artarsa basınç da artar. Hatta basınç azalırsa aynı sıvı olduğu için o zaman ne olacaktır? Demek ki H seviyesi ne olmuştur? Azalmıştır diyorsunuz. Aynı mantık şurada da var. Bak dikkat et, bu sefer H seviyeleri aynı değil mi? H seviyesi aynı. Ne diyorum? P eşittir H çarpı D diyorum. Şimdi burada H seviyeleri aynı. O zaman bu H'ı görmeyeceğim. Bu H'ı ne yapıyorum? Buradan kaldırıyorum. Bu sefer ne oluyor? P eşittir D oluyor. Yani yoğunlukla e, basınç ne oldu? Birbirine eşit oldu. Dolayısıyla o zaman yoğunluk artarsa basınç ne olmak zorunda? Eşit olduğu için artmak zorunda. Şuraya baktığımda bunun yoğunluğu kaç? bir gram bölü santimetre küp. Bununki ise sıfır virgül yedi. Benzininki daha düşük olduğuna göre P iki o zaman ne diyorum? P iki küçüktür P birin basıncından. Burada P bir, P iki, P üç yazar. Bu sadece bunun birinci basınç, ikinci basınç, üçüncü basınç e, dediğini ifade ediyor. Yani birinci kap, ikinci kap gibi düşünün. P bir, P iki diyorsa demek ki birinci basınç, ikinci basınç, üçüncü basınç şeklinde ifade ediyor. Dolayısıyla şuradan yola çıkacak olursak ne dememiz gerekiyor? O zaman diyorum ki basınç ile bu sefer verilen sıvının yoğunluğu, yoğunluk doğru orantılıdır. Doğru Orantılıdır diyoruz. Yani e, yoğunluk artarsa, D artarsa basınç ne olacaktır? Artacaktır. Yoğunluk azalırsa basınç ne olur? Azalacaktır diyoruz. Ama dikkat edin, bak burada ne diyor? Burada aynı sıvıdan bahsediyor. Eğer buradaki aynı sıvı ise, eğer buradaki aynı yükseklik ise, yükseklik aynı ise ne yapıyorum? Bu maddeyi düşünüyorum. Eğer aynı sıvı ise bu maddeyi düşünüyorum. Buna göre soru çözüyorum. Bakın dikkat edin. Bu sefer ne olmuş? Bak yine aynı şekilde aynı yükseklikten vermiş. Yani sıvı yükseklikleri birbirine eşit. Bununki yoğunluğu D, bunun yoğunluğu iki D, bunun yoğunluğu üç D. O zaman ne diyorum? Yükseklikler eşit ise yoğunluğu yüksek olanın basıncı yüksektir. O zaman ne diyorum? P M yani M'nin yoğun, M'nin basıncı büyüktür. L'nin basıncı o da büyüktür. Kimin basıncından? K'nın basıncından. Peki hocam hem yoğunlukları farklı hem de yükseklikleri farklıysa biz ne yapacağız? Mesela yapalım. Şimdi bunların yoğunlukları farklı. Biz bunların neyini değiştirelim? Bunların biz yüksekliklerini değiştirelim. Şunları bir silelim. Ortadan kaldıralım. Şunları bir ortadan kaldıralım. Ve üstüne yazalım. Diyelim ki diyelim ki bunun bunun şu noktasını vermiş olsun. Şu noktayı versin. Ve buradan buraya kadar yükseklik üç H olsun. Burada K noktası olsun. D yoğunluklu sıvı. Bununkini nereye versin? Şuraya versin. Bununki de buradan buraya kadar kaç olsun? iki H olsun. Bu da L noktası olsun. Bununkini de buraya versin. Buradan buraya kadarki yükseklik ne olsun? dört H olsun. Ve noktayı nereye versin? Şuraya versin. Bu da M olsun. Bu sefer şöyle yapacağız. Neyi düşünüyorum? Hocam bu sıvı basıncı P eşittir H çarpı D'den bulabilirim dersiniz. O zaman ne yaparsın? üç çarpı bir tane D verdiği için o zaman üç kere bir ne dersin? Bu üç olur. Bununki iki kere iki, ikisini çarpıyorum. iki kere iki dört olur. Bununki de üç kere dört ne olur bununki? on iki olur. Yani bununki on iki P, bununki dört P, bununki de üç P olarak düşünüyorum. Dolayısıyla ne oluyor bu sefer? Bu durumda M büyüktür oluyor. L o da büyüktür. Ne diyoruz? K diyoruz. Okey. Bu kadar basit aslında. Yani siz ne uygulayacaksınız? Bu formülü uygulayacaksınız. Eğer yükseklik eşitse yoğunluğa dikkat ediyorum. Ama eğer Bu sefer aynı sıvı ise yoğunluğu görmüyorum. Neye dikkat ediyorum? Yüksekliğe dikkat ediyorum. Ve verilen noktaya çok dikkat ediyorum. Mesela şuradaki soruya bak. üç, iki, bir vermiş. Buna hemen dersiniz ki hocam üç büyüktür, iki büyüktür, bir. Şimdi bazen şurada da nokta verir size. Burada hangi nokta olsun? dört olsun. Şöyle de çizeyim. Mesela eşit seviyede olduğunu varsaysın. O zaman ne dersin? üç büyüktür, iki büyüktür, bir. bir ile dört aynı seviyede olduğu için bir eşittir. Ne dersin? dört dersin. Hocam bunun üstünde sıvı yok. Sıvı olsa da olmasa da sıvı olan kısımdan incelersin ve üstündeki yüksekliğe bakarsın. Dikkat etmeniz gerekenlerden biri budur. Şuraya dikkat et bakın. iki H yüksekliğinde, bak iki H yüksekliğinde ve aynı sıvı. Yazmamış ama ben yazıyorum. Aynı sıvı. Yani bunların hepsinin yoğunluğu birbirine eşit. Ne diyorum o zaman? P eşittir H çarpı D. Şimdi bunlar aynı sıvı olduğu için ne dedik? D'yi görmeyeceğiz. Bunların yükseklikleri de aynı. O zaman H'yi görmeyeceğiz. Bu durumda ne oluyor? Elimde ne kalıyor? Sadece basınç kalıyor. He, o zaman ne diyorum bu durumda? Buradaki sıvı miktarları beni ilgilendirmiyor. Yani burada kabın şeklinin, duruşunun, durumunun, cartının, curtunun hiçbir önemi yok. Ben sadece neye dikkat ediyorum? Sadece ve sadece dikkat etmem gereken şey nedir? Yükseklik ve yoğunluk. Şimdi bunların yükseklikleri aynı, yoğunlukları da aynı. O zaman bunların üçünün basıncı da birbirinin aynısıdır. Anlaşıldı mı? O zaman dikkat etmeniz gereken bir şey daha var. Buna dikkat ediyorsunuz. Kabın, unutmuyorsunuz, şekli, durumu, duruşu önemli değil. Önemli değildir. Neye bakıyorsunuz sadece? Sadece sıvının yoğunluğu seni ilgilendiriyor. Sıvının yoğunluğu seni ilgilendiriyor ve sıvının yüksekliği seni ilgilendiriyor. Sadece bu iki olaya bakacaksın. Anlaşıldı mı? Tabii sorular bazen değişebiliyor. Ee, dikkat etmeniz gereken ama yükseklik ve yoğunluk durumuna çok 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 dikkat ediyorsunuz. Şekli mekli önemli değil. Tamam mı? İkinci duruma bakıyorum. İkinci durumda bak kap şekilleri farklı. Aldıkları miktarlar farklı. Ama yükseklikleri aynı mı? Aynı. Aynı sıvılar mı? Evet hocam, aynı sıvılar. O zaman ne diyorum? O zaman aynı sıvı ve aynı yüksekliğe sahipse o zaman bunların basınçları birbirine eşittir diyorum. Bu kabı sadece alıyorum. Söyleyeceğim bir şey var. Şu kabı aldım sadece arkadaşlar ve bu kabı ters çeviriyorum.
Bu kabı ters çevirirse, bu sefer dikkat et, alt taraf geniş değil mi? Alt taraf ne oldu? Daraldı. Alt taraf daraldığı için şu şekilde o zaman düşünüyorsunuz. Sıvı miktarı hala aynı ama bu sefer ne olacaktır bu? on santimden daha fazla yükselecektir. Şöyle alırsak mesela ne kadar yükselecek burası? on bir santim yükselecek tahmin ediyorum. Tamam mı? Çünkü ne oldu? Genişten dara geçti. Genişten dara geçince sıvı yüksekliği ne oluyor? Bu sefer kabın şeklinden dolayı artıyor. Bu durumda bak, birinci durumdan ikinci duruma geçerken ne diyorsun? Sıvı basıncı, sıvı basıncı artacaktır. Buna çok ama çok dikkat ediyorsunuz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Tamam mı? Bunda ise değişme olmaz. Bunda da değişme olmaz. Çünkü kap şekli değişmiyor. Değişmediği için ters çevirse bile e, aynı seviyeye gelecek. Bu da sabit kalır ters çevirirse. Bunda da sabit kalır ters çevirirse. Geldik son olarak Pascal prensibine. Pascal prensibi de bu Pascal bulduğu için ne oluyor? Buna da Pascal adı veriliyor. Şimdi burada şırınganın içerisine su koyduğunuzda, buradan basınç uyguladığınızda burada piston hareket etmiyor. Etmemesinin sebebi nedir? O zaman diyorsun ki sıvılar sıkıştırılamaz. Sıkıştırılamaz. Şimdi burada sıvılar sıkıştırılamadığı için buradan, buradan uyguladığım kuvvet her tarafa eşit olarak ne yapacaktır? Gidecektir. Buradan uyguladığım basınç, pardon kuvvet değil, dikkat ediyorsunuz. Basınç her tarafa aynen iletiliyor. Tamam, mesela şu. Buradan aşağı doğru ne yapıyorsun? Basınç uyguluyorsun değil mi? Buradan basınç uyguladığında bu basınç balonun her tarafına eşit şekilde ne oluyor? Gidiyor ve hepsi aynı seviyede ne oluyor? Dışarı fırlıyor. O zaman unutmuyorsunuz, Pascal prensibinde basınç her tarafa, basınç her tarafa, her tarafa eşit ve dik olarak, dik olarak iletilir. İletilir. Dikkat etmeniz gereken madde bu. Bakın dikkat edin. Basınç her tarafa eşit gidiyor. Unutmayın. Buradan uyguladığım kuvvet zamana ne olabiliyor? İletileceği yere göre değişebiliyor. Şimdi ondan birazcık bahsedeceğim. Ama öncesinde Pascal prensibine ait birkaç tane örnek var. Pascal prensibi sıvı basıncına dayanan bir sıvı basıncına dayanan bir prensip. Mesela buradaki damperli kamyon yukarı çıkarken sıvı basıncı kullanılıyor. Buradaki fıskiye fışkırırken sıvı basıncı kullanılıyor. Berber koltuğunda sıvı basıncından dolayı ne oluyor? Aşağı doğru, yukarı doğru hareket ediyor. Bazı koltuklarda da var bu. Mesela itfaiyenin merdiveninde yukarı doğru çıkarken ne yapıyor? Sıvı basıncı kullanılıyor. Yani oradan oraya halat falan koymamışlar. Şu gördüğünüz krokide sıvı basıncıyla ne yapıyor? Yukarı doğru bunu kaldırıyor. Hatta hidrolik direksiyon, hidrolik fren, hidrolik direksiyon. Bunlar da hepsi Pascal prensibiyle çalışıyor. Hidro zaten su demek, hidrolik sulu fren demek. İçinde su var, yani sıvı demek istiyor. Sıvı vardır. Sen burada ne yapıyorsun? Kuvvet uyguluyorsun. Bu kuvvet ne oluyor? Buraya etki ediyor. Buraya etki ettikten sonra ne oluyor? Kuvvetin etkisiyle de buraya basınç uyguluyor. Basıncın etkisiyle de ne oluyor? Burada durmaya başlıyor. Kocaman arabayı azıcık bir kuvvetle ne yapabiliyorsun? Durdurabiliyorsun. Bu neyden oluyor? Bu Pascal prensibinden oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Olay bu. Ama unutmuyorsunuz, basınç her tarafa aynı şekilde iletilir. Her tarafa aynı iletilir. Tamam mı? Basınç her tarafa aynı iletilecek. Kuvvet değil. Son bahsedeceğim şey bu. Mesela buradan aşağı doğru F bir kuvveti uyguluyorsun. Burada bir yüzey alanı var. Mesela burada bir metrekare demiş. Buna da S bir diyelim. Burası F iki, burası ise S iki şeklinde ne yapacağız? Bunu alacağız. Siz bu kuvveti alırken ne yapıyorsunuz? Bu ikisini birbirine bölüyorsunuz. F bir bölü S bir diyorsun, eşittir F iki bölü S iki şeklinde olacaktır. Tamam mı? Mesela buna geliyorum bak. on Newton'luk kuvvet uygulanmış. F bir on Newton'luk kuvvet uygulanmış. Aşağısı S bir bir metre, bir metreküp yani bir eşittir diyorsun. Buradaki F ikiyi bilmiyorsun. F iki bölü S iki, S iki kaç? iki. iki yazıyorsun. İçler dışlar yapıyorsun. Burada F iki kaç çıkıyor? F iki yirmi Newton çıkıyor. Bak buradan on Newton uyguluyorsun. Buradan etkisi ne oluyor? Burada etkisi yirmi Newton oluyor. Sebebi şu. Buradaki yüzey alanını arttırırsan, yüzey alanını arttırırsan burada uyguladığın kuvvet her tarafa ne yapacaktır? Etkisini gösterecek değil mi? Basınç her tarafa eşit oluyor. Buradaki yüzey arttığı için daha çok yüzeye basınç geliyor. Daha çok yüzeye basınç geldiği için ne oluyor burası? Artmış oluyor. Tamam mı? Buradaki kuvvet de artmış oluyor. Mesela şuna geliyorum bak. Buradaki yüzey alanları eşit. Ama buradaki yüzey alanları farklı. Bununki bir S, bununki iki S, bununki de üç S. Şimdi ben buradan ne yaptım? Kuvvet uyguladım. Kuvvet geldi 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 buraya kadar. Ne oluyor? bir S'lik bölüme gidiyor. Mesela üç tanesi buraya gelsin. iki S'lik kısmı mesela ne yapacak? dört tane etki edecek. üç S'lik kısma beş tanesi etki edecek gibi düşünün. Ne oluyor? Buraya arttırıyorum. Daha çok yüzey olduğu için daha çok kuvvet uygulanıyor. Dolayısıyla mesela burada on Newton etki olursa bir çarpı ondan on, iki çarpı ondan yirmi Newton etki yapar. üç çarpı ondan otuz Newton etki eder. Dolayısıyla en yüksek hangisini kaldırabiliriz? En büyük, en büyük ağırlığı burada kaldırırız. Dolayısıyla üç büyüktür diyorum. Etki eden kuvvet iki, o da büyüktür bir şeklinde düşünüyorsunuz. Son bölümde arkadaşlar kendinize iyi bakın. Umarım anlamışsınızdır. İyi günler.